Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Haftanın ilk bölümünden ilk fotoğraflar sizlerle paylaşıyorum. Umarım haftamız güzel geçer arkadaşlar. Emanet dizisinin en güzel sahnelerini izlemek dileğiyle haftanın ilk gününün videolarına başlıyoruz. Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi Emanet muhteşem bölümleriyle izleyicisiyle buluşmaktadır. Emanet'in yeni bölümlerinde aşk dolu sahneleri, sarmaş dolaş sahneleri görmek dileğiyle arkadaşlar. Merak dolu bölümleriyle herkes ekranlara kilitleyen Emanet dizisinde heyecanlar yaşanmaya devam ediyor. İkbal'ın sırları ortaya dökülecek mi? Ve Zühal hapishaneden çıkabilecek mi arkadaşlar? Bu soruların cevabı bir sonraki videolarımızda sizler için paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.